Kanlı padişah diye, Kızıl Sultan diye adını Yahudilerin ve Ermenilerin adını, ismini Kızıl Sultan diye koydukları Abdülhamit Han rahmetullahi aleyhi ve'l-gufran büyük padişah Abdülhamit Han onun döneminde de 33 yıllık hükümdarlığı döneminde bakın yani. Adı Kızıl Sultan koymuş. Koyanlar kim? Vallahi Yahudilerdir. Abdülhamid'in sıfatını Kızıl Sultan koyan Yahudilerdir. Çünkü Yahudilere Filistin topraklarını istedikleri zaman vermeyen padişah kimdir? Abdülhamit vermedi. Bunu bütün dünya biliyor. Bundan dolayı onu yıkmanın yollarını aradılar. İftiralar, tezvirler, propagandalar, komplolar, tertipler. Biliyorsunuz en sonunda Beşiktaş'taki Yıldız Camii Şerifinde bir cuma günü cuma namazını her zaman orada kılardı Abdülhamit Han. Cuma namazını kılmak üzere her cuma olduğu gibi selamlıktan cumayı kılmak üzere gelmiş ve cumadan çıkıp gidecek tabi normal olarak dışarıda Hanit Han'ı camiye getiren bir fayton var o zaman araba yok biliyorsun fayton altı tane atın çektiği altı tane atın çektiği üç tanesi bir tarafta üç at bir tarafta üç at da, öbür de, karşı tarafta altı tane atın çektiği saltanat faytonu. Makam arabası diyelim. Nasıl bugün herkesin her bakanın altında araba var. O zaman da fayton var. O faytonun altına padişahın oturduğu kısmın alt kısmına nasıl yolunu bulmuşlarsa 20 kilo dinamik yerleştirmişler. Saatli bomba. Bütün dünya bunu biliyor camiden çıkarken tabi her zamanki gibi faytona binecek saatli bomba saati belli yani girişi camiden çıkışı belli saatli ayarlı öyle ayarlamış yapan Ermeniler Ermeni komitacılar Yahudiler yani cuma namazı kılınıyor her şey bitiyor herkes çıkıyor Abdülhamid Han da çıkacak camiden normal olarak çıkışa selamlıktan çıkıyor Biliyorsunuz padişahların namaz kıldığı yere selamlık deniyor. Etrafı çevrili, suikastlar olmasın diye. Yolu ayrı, kılınan yer ayrı. Hazreti Ömer radıyallahu anh efendimiz nerede şehit edildi biliyorsunuz? Camide, mihrapta namaz kıldırırken hançerlediler. Ondan sonra hükümdarların namaz kılınacak yeri ayrıldı suikast olmasın diye. Camiden çıkmak üzere hareket etti Abdülhamit Han çıkıyordu. Daha önce çıkmak üzere yürümekte olan Şeyhülislam İslam Cemalettin Efendi'yi gördü. Şeyhülislam İslam, o günün Şeyhülislamı İslam'ı Cemalettin Efendi. Ön, o önde, Şeyhülislam İslam önde, padişah arkada. Sağ kolunu uzattı, Şeyhülislamı İslam'ı çekti. Hocam dedi, çıkmayın. Şurada ayaküstü 3-5 dakika sohbet edelim dediler. Şeyhülislam'ı çekti, yanına getirdi ve selamlığın kenarında ayaküstü konuşmaya başladılar. Şeyhülislam'ı çıkmaya bırakmadı padişah. Ayaküstü konuşurken, sohbet halindeyken, dışarıda saat ayarlamış, bomba saatli bomba, saati ona göre ayarlanmış tabi, e padişah çıkmadı, haberi vardı diyor ehlullah, Allah dostları, Padişahın haberi vardı diyor. Allahu Teala ona ilhamen bildirmişti. Şeyhül İslam'ı da çıkmaya bırakmadı. Ayak üstü konuşurken bomba patladı. Altı tane atın bir tek kemiği bulunmadı diyor. öyle param parça. 36 kişi parçalandı öldü orada. Paytondan parça bulunmadı. Böyle komplolar kurulmuş, tuzaklar hazırlanmış, ve adına da Kızıl Sultan denmiş. Böyle olduğu halde 33 yıllık hükümdarlığı döneminde iki kişiyi idam etmiş. İdam kararı vermiş. İki kişiye. Bir tanesi annesiyle zina eden bir namussuza. Başka bir şey değil. Siyasi sebeplerle öldürdüğü bir kişi yok Allah şahit Abdülhamid'in. Kimse öldürmemiş. Öldüremez. Nasıl öldürür? Çünkü adam öldürmenin cezasını o gün sokaktaki çöpçü de biliyor, padişah da biliyor. İslam toplumu çünkü. Öldüremezler. Kızıl Sultan tabirini kullanan Fransız Yahudisi Profesör Albert Vandal'dır. Bizzat tarihte yazıyor. Albert Vandal diye kafir bir profesör İsrailoğullarından Yahudi kendilerine Filistin topraklarını vermedi diye Dünya kamuoyunda kötülemek için Le Sultan Rouge tabirini kullanmış. Le Sultan Rouge. Rouge demek Fransızca kızıl demek. Rouge. Kadınların dudağına sürdüğü boyaya da ne diyorlar? Rouge diyorlar. Kızıl demek yani. Bütün bunlar ortaya çıkmıştı. Allah'ın lütfuyla yetişen nesil, yetişen bir gençliğimiz var. Hamdü sena olsun şu anda. Yetişen bir nesil var. Şu anlattıklarımın hepsini biliyorlar. Ve bunlar bu memlekette bütün bu İslam'ın haklarını alacaklar ve intikam alacaklar inşallah Teala. Hepsini alacaklar. Bütün zalimlerin cezasını verecekler bu nesil. Bu nesil geliyor Allah'ın izniyle.